Dışında kullanırsam ne olur ki? Dostum bak şimdi, amacı dışında kullandığım bir tane şey var. Bu normalde gimbal ayağı olarak geçiyor, tamam mı? Şu şekilde açtığında tripod ayağına dönüşüyor. Ve e, sabitlemek için de üst tarafında mandal bölümü var. Ha ben ne yaptım? Kendi kullandığım telefonlarda çekim yaptığım cihazın alt tarafına böyle ayak olarak aldım bunu. Şu şekilde çevirerek takıyorum. Ondan sonra bunu artık elimde tutmama gerek yok ve bu şekilde kullanıyorum. Bence amacı dışında ama amacından daha güzel hizmet ettiğini söyleyebilirim. E, bu ayak gimbal ayağı diye, dediğim gibi gimbal ayağı diye yazdığınızda çıkıyor. E, teleskopik gimbal ayağı da yazabilirsiniz. Normalde gimbal'lar e, sallanma titremeyi önleyip de çekimleri daha net yapsın diye. Ben farklı bir amaçtan kullandım ama gayet güzel. Aynı zamanda böyle tutmak için de uzamış oldu. Normalde kendi boyutu şu kadardı. Bak. Bu kadardı. E, bunu tutmak da böyle gerçekten zor oluyordu. Bundan hem büyümüş oldu hem de elimde tutma derdinden kurtuldum. Güzel Kasım indirimlerinde kaçırma.